Gençler, hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün kardeşim Berire ile simli tutkallarımızdan Bubu markalı olan ve Elmer's markalı olanı yarıştıracağız. Berire Bubu'yu yarıştırıyor. Ben ise Elmer's'ı yarıştıracağım. Ama ben Elmer's'ın daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Amerika'dan geldi. Ee, ama yani bu da güzel olabilir. Nasıl yapacağımıza bağlı diyorum ve hemen videomuza geçiyorum.
Çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım. Umarım siz de heyecanlısınızdır arkadaşlar. Öyleyse hadi başlayalım. Şöyle tutkallarımızı ilk olarak kasemizden çıkarıp şöyle kenara koyalım. Biraz karışık oldu. Arkadaşlar eğer siz de slime yapacaksanız aramızdan en seçtiğimizi, en güzel seçtiğimizi yapabilirsiniz. Yani siz de gözlerinizin önünde kamera var zaten. Yani kameradan görebilirsiniz. En güzel hangisini beğenirseniz o tutkalı alıp onunla slime'ınızı mükemmel bir tarifle yapabilirsiniz. Bu arada şimdiden hatırlatma olarak söyleyeyim. Eğer tarifimizi beğenirseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, bizi kırmayıp basmayı unutmayın. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, tutkallarımızı döktük.
Aynen öyle. Şöyle ben göstereyim ilk başta. Benimki mavi simli çok güzel bir tutkal. Berire'ninki de güzel. Berire'ninki sanki biraz daha katı. Yeşil bir tutkal, yeşil simli. Glitter glue ikisi de. Evet arkadaşlar, yedek malzeme olarak suyumuz var. Sularımızdan da dökelim. Aynı miktarda koymaya çalıştım. Berire de yani ilk slime'larını yapıyor. Benim gibi daha usta olamadı ama o da ustalık yolunda ilerliyor. O da Berire'cim hangi malzeme istiyorsan o malzemeden katabilirsin. İstediğin kadar. Bu slime bizim kendimize bağlı. Arkadaşlar siz de eğer bu tarifi yapıyorsanız su miktarı isteğe bağlı. Şöyle ikimiz de aldık suları. İlk önce Berire'nin bir döküşünü göstereyim isterseniz. Ben de zaten hemen ona yetişebileceğimi düşünüyorum. Dediğim gibi isteğe bağlı su miktarı. Ben de alayım. Berire'cim sen devam edebilirsin. Şöyle dökmek yeter. Ben ilk önce iki malzememi güzelce bir karıştıracağım. Arkadaşlar zaten şimdiden slime oldu gibi. Hatta oldu demeye bile gerek yok yani. Siz de görüyorsunuzdur. Şu Berire de karıştırıyor. Benden gördüğü gibi yapıyor. Arkadaşlar seslerden dolayı kusura bakmayın. Böyle ses çıkartıyor maalesef ki. En iyisi biz bir karıştırıp gelelim. Arkadaşlar hadi o zaman biz karıştırıp geldik. Diğer malzemelerimizi dökelim. Ben tıraş köpüğü dökeceğim ilk olarak. Berire'nin kıvamı şöyle bu arada. Berire'ninkinin kıvamı. Berire de sıvı sabunu almış eline. İki fıs döktü. Ben de o sırada tıraş köpüğümün kapağını açıp dökeyim. Tıraş köpüğümü yeni almıştım. Çok güzel koktu. Döküp de geldim.
Nane kokuyor sanki bu. Her neyse. Bu arada arkadaşlar Berire'nin tarifini yapacak olanlar, bu, bu bulabilenler. E, Berire güzelce bir karıştırdı ilk başta. Bu arada arkadaşlar sakın yine unuttum sanmayın. Nasılsınız, iyi misiniz? Dediğim gibi yorumlara hangi tatil şehrine gittiğinizi yazabilirsiniz. Arkadaşlar şunun kıvamına bakın. Şuradaki küçük süsleri gerçekten de harika oldu. Bunun aynısını bence bu bu tutkalla da deneyebilirsiniz. Bu bu glitter glue. Kırtasiyelerde zaten tutkallar hep satılıyor. Şöyle göstereyim. Bence gayet güzel oldu. Arkadaşlar bu arada ben istek video bekliyorum bayağıdır. Sizce arkadaşlar yorumlara bekliyorum. Slime malzemeleri alışveriş videomu çekeyim mi? Yoksa balondan ne çıkarsa slime mı? Öyle eğlenceli videolar sizi bekliyor. Sakın unutmayın ve takipte kalın. Evet arkadaşlar harika. Berire'yi de çekelim bir yandan. Ay tıraş köpüğünün gelişi bir harika gerçekten. Oh bol bol. Pof pofuduk bir slime olacak ikimizin ki de diye düşünüyorum. Şöyle biraz da Berire'yi çekmek istiyorum. Güzelce karıştırıp gelelim en iyisi. Evet arkadaşlar sanırım Berire de kıvama soktu slime'ını. Yani kıvama soktu derken adam etti. Aynı şekilde bende güzel bir kıvam var. İkimizinki de krem şanti kıvamı gibi.
Ben slime'ın kıvamını çok beğendim.
Ben de kendimi çok beğendim gerçekten. Acaba Berire'den güzel bir fikir alıp ben de mi sim eklesem? Yoksa olan malzemelerle yapıp ben küçük süslerle de kalabilirim. Küçük süslere bayıldım.
Seninki de çok güzel oluyor.
Aynen öyle, seninki de. Hadi öyleyse daha malzemem var benim. Şuradaki sıvı sabunu alıp bir, iki, üç fıs dökelim hadi. Kenara alalım. Onun dışında ben biraz sızlanma göstermek istiyorum. Bu arada arkadaşlar fark ettiniz değil mi? Sıvı sabun slime'ımın rengine tam bir şekilde uydu. Duru duş jeli. Öyle. Köpük sabunu alacağım. Bir, iki. Hep biraz daha böyle şöyle.
Neler döktün Berire?
Dra- tıraş köpüğü, tutkal, duş jeli, şampuan ve
Su mu?
hı, su.
Aferin sana. Köpük sabunun kalmış. Ben de hızlıca şampuan değil buradaki aslında arkadaşlar. Saç kremi. Ben de hemen bunu döküp de geleyim. Arkadaşlar ben kendiminkine saç kremimi kattım. Şöyle bir güzelce serelim. Berire ile ikimiz tıraş köpüğü kattık. Güzelce bir karıştırdık. O da tam olarak karıştıramamış sanırım. Karıştırmaya devam ediyorum. Ben bütün malzemeler bitti. Geriye sadece boraks suyu kaldı. Borakslı suyu da sizin karşınıza döküp e, slime'ımızla oynamaya başlayalım. Ne dersin Berire?
Olur.
Güzel. Arkadaşlar bir tereddüte girdim. Ben duş jeline eklemiştim değil mi? Berire eklemişsin diyor. Ekledin diyor. Ona güvenerek hazırladığım borakslı sumu güzelce bir karıştırıyorum. Yakında borakslı su hazırlama tarifi de gelecek. Şöyle bayağı bir boraks isteyeceğe benziyordu bence. Üç tane dökelim. Güzelce karıştıralım. Karıştırıp da geliyoruz. Evet arkadaşlar, ben kendiminkine boraks kattım. Berire hala eline almadı. Mükemmel oldu. Bayıldım. Bayağı bir elime aldım. Bayağı da bir boraks istedi. Siz bunun aynısını eğer yapmak isteyeceksinizdir diye düşünüyorum. Eğer yaparsanız e, Renü ile yani lens solüsyonuyla yapabilirsiniz. O da işe yarar. Kabını temizledi. Yakında elimi de temizleyecek. Berire'ninkinin kıvamını da birazdan göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel oldu. Arkadaşlar Berire'ninki slime'ı daha olmadı. Berire'ninki şöyle durumu göstereyim. Çok cıvışık. Sanırım challenge'ı benim slime kazandı. Biz videoyu kapattıktan sonra, bitirdikten sonra onun slime'ını tamir etmeye çalışırız ama videonun süresi çok uzadığı için artık kapatmak zorundayım. Evet arkadaşlar, eğer slime'ımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videolarımı izlemeye devam etmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen benim için unutmayın. Ve sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.